CD, efendim bu sanal dünya, sanal para gibi ahir zamanda zamanla alakalı şeylerle alakalı Said Nursi Hazretleri bir şeyler demiş mi? Daimi iç sıkıntısı için ne yapmalıyız? Sanal dünya, dünya zaten sanal olsa keşke sanalı olaydı. Dünya yok yani dünya. Şimdi biz kendi kendimize bir şeyler yapmışık burada. Şuraya ev yapmışık, içine girmişik. Bu karıncaya göre bir ev değil. Karınca güler. Ulan bunlarda hiç kafa beyin yok der ya. Ya güzel, hoş yerin dibine güzel bir yer yapsalardı bundan daha iyi olurdu. Şimdi fili getirsen, ha, bu salaklara bak hele. Bu nedir bu böyle ufak tefek bir şey yapmışlar. Fil hortumunu takar, şu duvarı bu tarafa yıkar, bundan şurayı da o tarafa yıkar. Kafasını dair burada biraz kaldırır. Ha biraz eve benzedi der. Yani her şey izafi. Şu dünyada her şey izafi. Ona göre bir çeşit, buna göre bir çeşit. Ama hakikate göre hiç çeşit. Mesela dünya güneşten ne kadar küçük? 1 milyon bilmem kaç defa. Şimdi güneş Samanyolu sisteminde ne kadar? Hiç yok. Mikroskopla arasan bulamazsın. Şimdi güneşi mikroskopla aradığın bulamadığın bir yerde ondan 1 milyon defa küçük bir dünya. O dünyada da sanaldı, hakikiydi, alttı, üsttü. Ya Allah'ın dediğine bak, Allah'ın emrini yap. 2 rekat kıldığın namaz senin 10 sene tahsil ettiğin sanal dünya hesabından daha yukarıdadır. Yok ha dünya yok, aslında bir şey yok. Yani vahdet-i vücut hakiki bir meşreptir. Yalnız insanlar bunu soytarlıkla terse çeviriyorlar. Yoksa hakiki bir şeydir ya. Dünya nedir ha ne? Hep sıfır. Mevcudiyeti yok, toz. Dünyanın kendisi toz. Mikroskopla arasan bulamıyorsun. Galaksi yani içinde bulunduğun sistem içerisinde. Onun için bu sanalı, manalı, hakikisini falan kafayı yormadan Allah ne emretmiş? Namaz emretmiş. Oruç emretmiş. Sohbete emretmiş. Kur'an'ı emretmiş. Kemalatı emretmiş. Beni tanıyın demiş. Yapacak iş bu.
Yapacak iş bu. Öbürü çünkü elde yok. Ha, cıvatayı boşa sıkıyorsun. Dünyaya bir cıvata sıkacak olsan bulamazsın ki cıvata sıkasın. Yok. Hakikat bu. Ve ilmi bir şeyi konuşuyorum yani. Hayali bir şey konuşmuyorum. Onun için biz emirlere uymaya, nehirlerden sakınmaya gayret edelim. Huzursuzluğun temeli de kendimize lazım olmayan şeylerle uğraşıyoruz ondan. Yani dünya sanal mıdır? Yok bilmem nedir. Sanal para neymiş? Efendim Amerikan tavukları kadarmış. Amerika'da tavuklar çok yumurtlayınca denge bozuluyor, dolar fırlıyor. Sana ne be kardeşim ya? Namazın kıl, niyazın kıl, orucun tut.